Ekibi bayağı topladık ya. Şahane oldu. Gerçi düğüne de geleceksiniz ama orada bu kadar rahat sohbet edemezdik. Burak senin geleceğini hiç ummuyordum ya. Hep dışarılardasın.
Evet süper düştü vallahi ya. Evlendikten sonra burada mı oturacaksınız?
Evet.
Düdüklü tencereniz var mı bari?
Ha bir dakika, onu ben alıyorum abi.
Ben en büyüğünü alacağım, sen ufak al o zaman.
Allah Allah.
Böyle zeytinyağlı falan bir şey yaparken kullanır gelin hanım.
Bir anda iki düdüklü tencere mi oldu? İnanamıyorum. <laughs> Aa, Seher geldi. Çok sevindim geldiğine canım. Ne kadar özledim seni. Kaç ay oldu?
<laughs> Oo, çok oldu bayağı. Sizin nişanda mı görüşmüştük en son?
Görüştüğünüzü söylemedin bana.
Siz ayrıldınız oğlum. Biz niye görüşmeyelim?
Ben sizin hediyeyi arabada unuttum da onu alıp geleceğim.
Söylemedin bana.
Allah Allah. Sanki ben seni gördüm de.
Burak! Arhan kim o kız?
O kız işte Tuğba'cığım. Malum kız.
Kaçma, kaçma, kaçma.
Bırak.
Tek bir soru soracağım, ondan sonra gidersin.
Hemen sor ve kolumu bırak.
Beni neden terk ettin? Seher! Beni neden terk ettin?
Hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musun?
Evet, hatırlamıyorum.
Beni tek bir mesajla terk ettin ve hatırlamıyor musun? Seher, bana beni neden terk ettiğini söyleyeceksin.
Hatırlamıyorum. 10 yıl mı ne oldu ne bileyim bilmiyorum.
8 yıl.
Neyse işte.
Ya bir yıl her anını birlikte geçirdiğin bir insanı terk ediyorsun ve neden hatırlamıyorsun, öyle mi?
Evet, hatırlamıyorum.
Ne oldu? Erken bunama falan mı yani? Bunun başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Bunayıp bunamadığımı mahkeme celbine alınca anlarsınız. Kimse benden izin almadı o filmle ilgili.
Ha. Beni neden terk ettiğini hiç hatırlamıyorsun ama koşa koşa filmime gidiyorsun.
Delilleri incelemek için gittim ben. Filminle ilgili yakında ihtiyati tedbir kararı çıkabilir. Sakın şaşırma.
Kendi hayatımla ilgili film çekmek için kimseden izin almama gerek yok Seher.
O benim de hayatım. Sen bana ait olan özel şeyleri ulu orta herkese anlatıyorsun. Başın çok fena derde girecek.
Ne güzel. Sık sık görüşeceğiz demek ki. Belki beni de sık sık görürsen böyle hafızan yerine gelir. Ha?
Seni görmeden de mahkemeyi sürdürebilirim. Bir tek karar celsesine gelirim bitik suratını görmek için.
Sen benim artık umurumda bile değilsin. Sadece bilmek istiyorum. Bana beni neden terk ettiğini söyleyeceksin Seher.
Sana hatırlamıyorum dedim.
O filmi yarım vizyondan çekerim. 200 kopyayı toplatır ayağının dibine yığarım çok istiyorsan. Seher, yemin ediyorum bunu yaparım. Ama bana beni neden terk ettiğini söyleyeceksin. Ondan sonra sonsuza kadar yüzümü görme istemiyorsan.
Hatırlamıyorum.
Güzel miyim değil miyim?
Çok güzelsin. İnsanı sersemletecek kadar güzelsin.
Sana taciz davası açacağım. Tebligatı okula yollarlar. Çok pis avukat hocalarım var.
Bana bak kaçık. Stajını benim üzerimden yapma ha.
Kaçık. Hakaret de başladı. Güzel.
Evet, evet. Burak Özer benim adım. Dava falan açarsan lazım olur.